Samsunlara soruyoruz. Türkiye'deki eğitim sisteminden memnun musunuz? Eksikler var mı? İşte cevaplar.
Berbat.
Berbat, evet.
Berbat. Bitirdiler okulları, haberlerde izliyoruz. Yani hijyen yönünden olsun. Yani okulların, sınıfların kalabalığı olsun.
Bir öğün ücretsiz yemek
olmalı. Olmalı. Çünkü okullar artık sabah öğlen değil, akşama kadar sürüyor, ikiye kadar sürüyor. Olmalı bence. Tek tip kıyafet de doğru çünkü sürekli değişik kıyafet giyemeyen öğrenciler olabilir, alamayan olabilir. Eskiden de hep aynı kıyafet giyerdik. Daha güzel oluyordu, daha mutluyduk.
Ben memnun değil. Milli Eğitim Bakanı gitmesi lazım.
Kendi zamanlarımıza göre şu anda çok iyi. Çünkü e, velilerin e, olsun, öğretmenlerin olsun, diğer bütün bir eğitime katkı sağlayacak insanların olsun özverileri öğrencilerin üzerinde takip ediliyor. Ama bizim zamanımızda takip edilmiyordu. Bizim zamanımızda normal ve normal bir ödev veriliyordu, ödev yapılıyordu. Şimdi ödevler takip ediliyor, çocuğun e, psikolojik sorunları takip ediliyor, her şey takip ediliyor.
Eğitim var mı ki? Eskiye göre sıfır. Eğitim eğitim başkanı aslında kendi çocuğu özel okulda okuyor. Bütün perişanlar açlıktan bir öğün yemek bile veremiyorlar.
Berbat.
Mükemmel.
Eski eğitim yok. Bizim zamanımızdaki eğitim bence daha iyiydi. Öğrenci öğretmeni söz geçiremiyor. Bence iyi değil. Bir düşüş değil. Yüzde yüz düşüş var.
Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusunu maalesef Milli Eğitim Bakanlığı şu anda çok da tanıtmıyor gibi geliyor bana. Atatürk'ün Bursa Nutku'nu bir öğrenmeliyiz. Öğrencilere eğitim anlamında bu verilmeli. Atatürk'ün Balıkesir hutbesi var. Bunu da bir okuyup derslerde konu olmalı bu. Dolayısıyla eğitimde şu anda maalesef çok zayıfız. Şu anda çocuklar ezber ve taklitle eğitim alıyorlar.
Berbat kardeş. Tamamıyla rezalet. Bizim zamanımızda eğitim üniversite seviyesindeydi. Şimdikine bakıyorsun, Van Gölü diye soruyorsun. Van Gölü nerede diyor? Bilmem nerede. Kalite yok.
Eğitim sistemi de beğenmiyorum. O temizlik sistemi de beğenmiyorum. Yok, hiç temiz değil. O çocuklar yakında hepsi hasta olacak. Eskiden okulda hademe vardı, Kadiroğlu. Konuştu mu mangalda kül bırakmıyor Milli Eğitim Bakanı.
Şu an ülkedeki eğitim sistemi bence e, çok bozuldu. Eski eğitim sistemi daha kötü olup düşünerekten bu eğitim sistemini yaptılar ama şu anki eğitim sistemi çok zayıf. Şundan dolayı bak ilkten eğitim ve öğretim. Bak eğitim geliyor. Şu an eğitim yok. Öğretim olabilir ama ilk eğitimi kaldırdılar maalesef. Öğretimde ne kadar başarılı olduğunu zaten bilim adamlarının çıkma, çıkmayışından dolayı belli.
Hiç hoş değil. Misal gençlerimizin sekiz yıllık eğitime ihtiyacı var. on iki yıllık değil. on iki yıllığın vermiş olduğu eğitim süreci gençlerimizi umutsuzlaştırmış. Yaşı geliyor yirmiye, bir meslek yok.
Bence iyi değil. Şikayetçiyiz. Sınıfların çok kalabalık olduğu belli. Evet. Bir tane öğretmen kırk tane, kırk beş tane öğrenciye vereceği eğitimden e, yani ne kadar ikincisi...
Okullarda ücretsiz yemek verilmeli mi sizce?
Çocukların gelişmesi için e, belli bir gıdalar var. Etinden tut da sütünden, evet. e, yağından, tereyağından, peynirinden. Bunlar alamayan çocuk, gıda alamayan çocuğa Beyni çalışmayan ne verecek? Bir şey veremeyeceksin, veremeyeceksin.
Ücretsiz olsa bence daha iyi olur yani. Yemek. Yemek. Yani ya bu Türkiye fakir değil yani. Bu Türkiye'nin okulları da fakir değil yani. Parası var, zenginliği var. Yani çocuklar iyi olur yani, okurlar.
Daha iyi tabii. Şu anda memnunuz. İşte biraz da eğitim kalitesi yükselirse daha iyi olacak.
Yarım yeterli, yarım yetersiz mi diyeyim artık yani. İnşallah ileride daha güzel olur ama şu anda yetersiz gibi.
Vallahi eğitim sistemi şimdilik iyi. Eskiden daha zordu.
Daha kötü. Yani geri gidersek bundan yüz bin katı iyi. Ben çocuğumu okula güvenceli olarak gönderemem.